Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda ablalarım var, Berçem ve Çağla. Bugün beni kim daha iyi tanıyor'un ikinci bir bölümüyle <laughs> karşınızdayız. Devran döner ablacığım, bu sefer sıra bende. Bakalım hangi ablam beni daha iyi tanıyor? <laughs>
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Yıllardır beraber yaşıyorlar. O yüzden Berçem daha avantajlı diye düşünüyorum ben.
Sorular iki tarafında bileceği şekilde hazırlanıldı.
Valla ben sabah bunu soruları hazırlarken gördüm sadece ve içimden bir ses gayet kazık sorduğunu
İnşallah.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ben hiç görmedim soruları.
Evet, hiçbirinize, ikinize de göstermedim. Çıtlatmadım bile. Hazır mısınız?
Hı hı.
Hazırız. Ben şuradan not
İlk soru.
Heh, notlara yazacağız.
şeyini açıyorum.
Kalem kağıt bulamadık burada.
Evet, notlara yazacaklar ve okuyacaklar. <laughs> Birinci soru. Yaptırdığım ilk geçici dövme.
Ama sen ne zaman geçici dövme yaptırdın?
Ha yani.
Bunu özellikle bir de senin biliyor olman lazım.
Yaptırdım. Niye? Ben mi yaptım?
Hayır, o dönem vardın yani, sahilde falan yaptırmıştım ben onu.
Ay aklıma vallahi bu geliyor.
Ağaçlar sahilde yaptırmıştım.
Aa yok.
<laughs>
Dur bir düşüneyim biraz.
Şimdi Ece ne yaptırmış olabilir diye düşünüyorum ben de.
Çünkü ilk ablam yaptırmıştı, ben de özenip yaptırmıştım.
Ne yaptırmışım?
Çok kısa bir şey yaptım.
<laughs> Değil mi? Kısa değil mi? Uzun mu?
<laughs>
A few moments later. 2 hours later.
Bu herhalde ya.
Ben hiç bilmiyorum. Ben senin geçici dövme yaptırdığını bile bilmiyordum.
Oo.
Evet.
Yok, kınayla yapıyorlar ya öyle işte.
Tamam anladım. Ben de yaptırmıştım da onu.
Tamam, tahmin et.
Ben dedim ki Japonca alfabeyle bir şey yazdım üstünde.
<laughs>
Ben kedi diye düşündüm.
Sol anahtarı şeklinde kedi
Evet, kedi.
Aa, doğru.
yaptırmıştım.
Bak şu an öyle bir şey hatırlıyorum.
Bildim. Tam şu bileğimde şuraya sol anahtarı şeklinde bir kedi vardı.
Nasıl?
Tamam, bildim. Sonradan geldi aklıma. Dedim ki lan sonsuzluk olabilir ama kedi de olabilir. Çünkü sonra ben gidip dövmesini yaptırdım gerçeğini diye oradan yola çıktım.
Ha.
Evet.
Ama söyleyince anımsadınız.
Değil bildim.
Sen anımsadın en
Ben ama
Berçem anımsadı, Japonca harfler dedi.
azından. Hayır, söyledikten sonra.
ben hayır o dövmeyi hatırlıyorum da ben ablamda da hatırlıyor olabilirim dövmeyi.
O yüzden dedim ya, orada bir ipucu senden özenip yaptırmıştım o kınayı ben de. İkinci soruya geçiyorum.
Bütün sorular böyleyse sıçtım ben.
Yok. Mesela <laughs> bu bence kolay. Piercing yaptırdım mı? Yaptırdıysam nereye?
Ben bunu hatırlıyorum tamam.
Bir dakika. Çenemde mi vardı? Aa tamam, çenemde vardı. Dur burada.
Aynen. Ben evet dudak yazdım.
<laughs> İz hala duruyor burada. <laughs> Tamam, bunu hatırladınız.
Evet evet tamam.
Toplam kaç kere kaza geçirdim <laughs> bireysel olarak ben? Aile şeylerini düşünmeyin. Kaç kere kaza geçirdim?
Ha, aileyi düşünmeyecek miyim?
Evet, ben bireysel olarak.
Şimdi hatırladıklarımı düşünüyorum.
<laughs> Çok saçma bir soru bu ama.
Benim bildiğim bir tane var. Bana söylemediysen bilemem.
Tamam, ben yazdım ama daha fazlası da olabilir hatırlamadığım.
Yo bir tane. Bir dakika.
Ben de yazayım bari neler olduğunu.
Neler olduğunu. Demek ki bir tane değil. Aileyi sayma deyince iş orada kopuyor.
Aileyle kaza geçirdin mi kız sen?
Babamlarla bir kere.
Bizim çok küçükken geçirdiğimiz var ya, o yüzden dedim onu saymayayım diye.
Ha. Tam ya.
Ben bir diyorum ya. Motor kazası vardı bir tane.
Bir mi?
Ben iki dedim. Aslında aklıma bir de bacağının yandığı geldi ama onu saymazsa. Motorun şeyini o.
Ha, yok yok o değil.
O kaza mı kız?
Bir kere motordan düştün.
Evet.
Bir kere de küçükken araba üstünüze ezmişti sizi.
E tamam.
Dedemin yanında sen de vardın, ağladın.
<laughs>
Aa!
Bu arada 3'tü.
Ha.
Ama ailenin yanı deyince ben onu saymadım.
Ama hayır yani arabada sonra dedim ya ha evet onu diyorum sen diye.
Ama aileyle deyince ben arkadaşlarımla geçirdiğim kazaları düşündüm.
Ama onda üç arkadaşlardılar Evet.
Ama dedem vardı yanımda.
Ama ben kaza geçirdim.
Evet.
Yani tek başıma bireysel. Hani arabada biri yoktu, aileyle değildik yani.
Ama öyle dersen öyle düşünmem ki. Ben aile hiç yok hani.
Neyse zaten Berçem de bilemedi çünkü şey vardı.
Olayda aile hiç yok.
Motor çarpmıştı bir kere bana, havaya uçmuştum, sonra okul öğretmenim beni okula götürmüştü.
Ha.
Bir de o vardı.
Evet, onu da hatırladım. Onu da söylemiştim.
3 kere <laughs> araba çarptı. 2 kere araba çarptı falan. Bilemediniz. En sevdiğim Türk şarkıcı.
Oo, yenilerden söyle hiç bile.
Yo, yenilerden değil.
Ha. Keşke yabancıyı sorsaydın.
Yabancıyı hiç bilemem ben.
Britney Spears.
Hı.
<laughs> Devam manyak gibi dinliyor.
Ha.
Ben onu yazardım yani.
En sevdiğim deyince yelpaze çok büyük kardeşim.
Ama benim de bir iki isim geliyor işte. Bir tanesini bilemiyorum ki.
İpucu vereyim mi?
Sezen Aksu mu?
Ver bir. Ya benim aklıma şey geliyor. Burak Kut geliyor ama.
Ne alaka be?
Böyle biraz onun bir şarkısı.
Bir tane şarkısını biliyordur biliyorsa.
Onu en sevdiğim şarkılardan falan filan deyip duruyordu onun için o yüzden.
Ama bir şarkı biliyordur. Şarkıcı diyor.
Böyle
En sevdiğim şarkı demiyor ki.
Hmm.
rockçılardan gibi diyelim.
Aa, Duman o zaman.
<laughs> Bakış.
Ya da Teoman'dır. Duman ya da Teoman.
Ben birini yazdım.
Kim?
Teoman dedim çünkü konserinde ağladın sen onu.
Evet.
Tamam, ben de Teoman yazdım.
<laughs>
Evet, Teoman'dı. İpucu vererek bildiler.
Dur bir dakika, bir bilemedim.
Ama yelpaze çok geniş.
Ama bak sen hatırlıyor musun konserinde ağladığımı?
Sonradan hatırladım rockçılardan deyince.
Ha.
Şimdi bir de hep ben seni Teoman dinlerken hiç görmüyorum ya.
Evet.
Hmm.
Hani mesela biz birlikteyken de hep açtığımızda pop açıyoruz.
Evet.
O yüzden popçulardan düşünüyordum hep ama sen rockçılar.
Berçem'e katılıyorum.
Ama bak söylemişim demek ki hatırladı.
Ama o zaman aç biraz dinle.
Ama sonradan hatırladın.
Tamam mı? Sevdiğin şarkıcıyı dinler misin?
Evet.
Sarhoşken dinlemeyi <laughs> seviyorum ben Teoman'ı. İlk şehir dışına nereye çıktım? Bu benim bir videomda da geçiyor, söylüyorum.
Hangi video?
Benim tahmin ettiğim bir yer var.
İlk şehir dışına. Aileyle mi? Değil mi aileyle?
Aileyle değil.
O küçükken arkadaşlarıyla tatile gitmişti ya. O mu lan?
Aa, bir dakika kafam karıştı.
Aa, Berçem'e kopya verdim.
Orasıysa.
Saymıyorum.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır.
Berçem'e kopya verdim. <laughs>
Şehirleri karıştırıyor olabilirim şu an.
Yazdınız mı cevaplarınızı?
Ben yazdım.
Evet, alayım.
Ben Ankara diyorum.
Sen?
<laughs> Ödüm koptu ya.
Of ya, ben Antalya dedim ama Ankara'ydı.
Ankara. <laughs> Ankara'ydı.
Ankara'ydı, tamam.
Bunu biliyor olmanız lazım. Ortaokuldayken ben bir dans yapmıştım. Ne dansıydı bu? Nasıl bir danstı?
Annemlere mi yaptın? Ne yaptın? Yoksa o şeyde mi yaptın? Okul gösterisinde.
O etkinliği gibi, gösteri gibi. Ne tarz bir danstı?
Ha, tarzını.
Evet, tarzı.
Ha.
Bunun dalgasını da çok geçiyordum ben hatta.
Modern dans gibi bir şey. Hani böyle olur ya. Çocuklara şöyle şöyle hareketler yap.
<laughs> Folklor.
Folklor yazdım.
Anadolu Ateşi
Aa.
Aha, aynen hatırlıyorum.
gelmişti okulumuza.
Ha.
Dam da da dam da da dam diye giriyorduk böyle.
Evet evet evet.
Ben sana hiç folklor kıyafeti aldığımızı hatırlayamadım o yüzden.
Benimkisi mesela şeydi. Pop hadisede madisede.
Evet evet. Bak seninkini, bak senin kıyafetlerini bile hatırlıyorum ben.
Aynen.
Demek ki. <laughs>
Ben hatırlıyorum aşkım folklor.
Teşekkür ederim. Bence helal buradan.
Ama hayır. Bir şey değil mi? Ablamların siyah kaprileri vardı. Bir de uzun konversleriniz vardı.
Evet, pembe de üstümüz vardı.
<laughs> Güzelmiş ha.
O kadar havalı küçükken o kadar havalı geliyordu ki bana onlar. O yüzden çok aklımda kaldı yani o.
Ben bile kendi kıyafetimi de hatırlamıyorum. O kadar iğrenç bir danstı ki yazıldığım güne lanet etmiştim zaten. Oynayamadığım için de hoca beni arkaya atmıştı. YouTube'a ilk videomu hangi ay attım?
Oo.
Mantıken yapabileceğiniz bir şey aslında. Bir de sen de çektik ilk videoyu.
İlk video vereceğim mi?
Hı. Kolay bu aslında. Mantıken gidersek.
Aa tamam, ben buldum buldum. Tamam, bu kesin bu.
Ben Mart dedim.
Sen?
Haziran, Ağustos.
Şubat.
Arada kaldım Şubat mı Mart mı diye.
Şubat'ta biz videoyu çektik. Hatta bir ay sonra korona patladı. Ben hatta uzun süre evde video çekmeye devam ettim.
Ben de neden Haziran dedim. Doğum günü hediyesi olarak kamerayı anneme aldırdık diye düşündüm ben.
Ama kamera telefonla çekiyorduk o zaman.
Hı hı.
Aa doğru. Ben niye kamerayla diye düşündüm ilk? Ben oradan patladım arkadaşlar.
Evet.
Ben de şey düşündüm. Şeyi hatırlamaya çalıştım.
Ha, Berçem yaklaşmış ama.
Korona şimdi başlamadan hemen önceydi ya.
Aynen. Evet.
Şimdi korona Mart'ın böyle ikinci haftası falan gibi bir yasaklar geldi. Dedim ki Mart'ın başıydı herhalde diye düşündüm. Bir de hava o kadar soğuk değildi ya ondan.
4 Şubat gibi falan çekmişiz biz ilk videomuzu.
Vay be.
Hı hı. Berçem yaklaştı.
Bak videomuzu çekmişiz falan diyor. Sen de bilmiyormuşsun. Girip bakmış Berçem.
<laughs> Hayır, Şubat olduğunu biliyordum ama hangi Şubat diye merak ettim. Eğer son olsaydı Mart'ı da kabul edecektim.
Hı hı.
O yüzden. En sevmediğim içki. Ama böyle gerçekten nefret ettiğim bir içki. Hani bu şeyiniz olsun. Hani bir sürü var demeyin. Gerçekten nefret ediyorum. Hiç içmiyorum. Nefret ediyorum.
Ben tekila dedim.
Hı? Ne dedin?
Ben viskiyle tekila arasında kaldım ama tekila dedim.
Ben Yager dedim.
Tekila.
Tekila mı?
Hiç içmiyor çünkü.
Tekila.
Ha.
Bayağı midem ağzıma geliyor. Kokusundan bile midem bulanıyor tekilanın.
Ben de tekila ile Yager arasına gittim. Sonra dedim ki Yager çok kötü yapıyor adamı dedim.
<laughs> Çarptı mı
O yüzden Yager de
Kız ama içilebilir ya Yager daha.
çarpar.
İçilir de yok ya.
Aa ben seviyorum ya.
Ay, beni mahvediyor. Ölüyorum o yüzden.
Ha.
Lisede en sevmediğim ders. İpucu isterseniz verebilirim.
Sen sözel okudun değil mi?
Eşit ağırlık.
Yani ben klasik bir cevap verdim buna.
Yani.
Şimdi fen okumadığın için fen derslerini eleyip matematik dedim.
Ben de matematiktim.
<laughs> Matematik diyeceğinize çok emindim ama matematik değil.
Ne?
Matematik ezberleyerek geçiyordum, beden eğitimi.
Aa.
Nefret ediyordum beden eğitimi dersinden. Toptan zaten korkuyorum. Bir de güneşin altında bekliyorduk falan.
Ha.
Ben hep sınıfa gitmek istiyordum. Hoca da salmıyordu. Nefret ediyordum beden eğitimi dersinden.
Hmm.
Bunu belki ablam bilir diye düşünüyordum. Hani ikimiz de toptan korkuyoruz ya.
Ama ben beden eğitimini severdim.
Evet, ben sevmiyordum bizde. Hoca işkence gibiydi. Bunu mantıklı yapacağınızı düşünüyorum. İlk çıkan keloidim.
Sen biliyorsun değil mi ilk çıkan keloidini?
Hı hı.
Yani ben galiba biliyorum ama
Mantıklı yapabileceğiniz bir şey çünkü. Keloidlerimi düşünün bir. Hangisi sizce önce çıkmış olabilir?
Göğsümdeki dedim ben.
kolundaki aşı izi.
Aşizimin olduğu keloidim.
İlk o mu çıktı?
Aşı izinde keloid varmış.
Çünkü bu daha ortaokul dönemi yaptırdığımız bir şey ve en büyük keloidim de bu.
Benim ilk ama o ilk öyle miydi? Sonradan olmadı mı?
Ben hatta hep şey diyordum, benim aşizm böyle iyileşti, benim aşizm dışa doğru çıkıklardan sanıyordum.
Evet.
Ama meğersem keloidmişim.
Evet.
<laughs> Hadi bu kolay bir soru, çok kolay bir soru. En sevdiğim yemek.
Dur dur. Aa, aa tamam. Ya bu şey galiba.
<laughs> İnanamıyorum size ama bunu bilirsiniz.
Yani
Aa dur.
Bayılıyorum. Bir tencere olsa bile yerim.
Arada kaldım. İki tane cevabım var kafamda ama bence bu.
fast food değil tencerede. Aa tamam ya tamam.
<laughs>
Tamam.
Sarma.
Sarma.
Evet. <laughs> Vallahi kalbim iniyordu.
<laughs> Az daha dolma diyordum biliyor musun?
Yok, sarma. Zeytinyağlı yaprak sarması en sevdiğim.
Yaprak sarma.
Buna da mantıklı tahmin edersiniz. League of Legends'a kaç yaşımda başladım oynamaya?
Hmm.
Ha, yaş olarak tam bilemem de.
Tahmini bir aralık da verebilirsin yani.
Hı, yakın ol. Sen de Haziran doğumlusun. Aydan da düşünüyorum.
Kız ayla ne alakası?
Birazdan anlayacaksın <laughs> yapacağım çirkeflikten.
<laughs>
Yanlış bilirsem diye.
Ya lisede onu biliyorum da. 15-16 dedim ben.
Ben de 15 dedim. Çünkü lise 2'de falan olduğunu düşündüm.
16. 16
Tamam.
Lise 3'te mi başladın?
yaşımda başladım.
Bak işte bunu diyecektim. <laughs> Çünkü lise 2'de 15'tin diye onun hesabını yaptım.
<laughs>
Hani ben lise 2'de olduğunu düşündüm. Öyle diyeyim.
Ha evet, o zaman 15'im. Evet 15'im o zaman, ikiniz de bildiniz.
Hayır yani şey ben lise 2 olarak düşündüm ha.
Belki bir yapacak çirkeflik de buymuş. <laughs>
Ha evet ona çünkü mesela sen de hani Haziran'da olmuşsun ya lise 2'yi bitirdiğinde 16'ını bitiriyorsun.
Ha tamam, o zaman evet, lise 2'de 15 yaşında yani.
O yüzden dedim.
<laughs> Bence bir güzel hesaplama. <laughs> Beni dövecek.
<laughs> Emin olmam lazım.
En çok yaptırmak istediğim yerim.
Ne? <laughs>
Burnumdan sonra hani.
Estetik olarak.
Yani çok da estetik denmez ama yani oramı yaptırmayı çok istiyorum.
Şey yazıyormuşum götü.
Özellikle şu son... <laughs> Son zamanlarda çok söyledim aslında.
Tamam. Ben yazdım.
Bundan rahatsız olmaya başladım diye.
Tamam.
Başladın.
Aha. Sonradan rahatsızlık duymaya başladım.
Ne?
Eskiden şey yoktu yani. Sorun değildi benim için. Okeydi de şu an artık sana da söyledim.
Tamam. Tamam.
Ne?
Dudağın dedim.
Dişlerin.
Dişlerim.
Alt dişlerin.
Aa, ha ben onu estetik olarak düşünmedim ama.
O yüzden bir de ekstra...
Estetik demedi ki, yaptırmak istediğim bir
Aynen.
Ha tamam ben.
yer var mı dedi.
Hatta estetik olarak değil dedim hani. Son soru. <clears throat> Bu da kolay.
Heh.
Kolay seçtim bunu da. En çok gitmek istediğim ülke.
Ee,
<laughs> Acıdım halinize artık yani.
Güney Kore.
Evet.
Güney Kore.
Evet.
Tamam.
Kaç tane bildiniz?
Hesaplıyoruz. Bir dakika. 9 tane bilmişim.
O kadar bilmiş misin? Ben daha az bildi sanıyordum.
6 7 benim de.
7. Ablam kazandı o zaman.
Ben biliyordum yine kaybedeceğimi.
<laughs> İkiniz de aslında çok kötüydünüz.
Vallahi bildim.
Kesinlikle beni asla tatmin etmediniz.
Değildik, değildik.
<laughs>
Ama yani ne bileyim beden eğitimi sevmediğini hiçbir zaman bilmiyordum.
Aynen, onu ben de bilmiyordum.
Dediğim gibi mantıken yapabileceğiniz sorular var. Mesela matematikten böyle nefret ediyorum ki diye de konuşmamıştım. Beden eğitimi hani toptan korkuyorum bilmem ne falan ya.
Ama mesela bizim de beden eğitimi dersimiz vardı. Biz top oynamak zorunda değildik.
Aynen. Ben de korkuyordum.
Bizimki
Ben oynamıyordum top.
Bizde yoktu işte.
<laughs> cazgırlaşacağım, başka ne var?
Aa bir dakika. Bir dakika bir dakika. Kolundaki aşı izinin yanına bilemedim yazmışım yanlışlıkla.
8.
Bildin. Tamam, 8 oluyor.
8 yine kaybettim.
<laughs>
Ama daha yakınım. <laughs>
Kaç soru vardı?
15.
Aa 15. Aa ben 13 diye yazmışım buraya. Aa ben piercingi falan yazmadım.
Ben yazdım piercing'e. Berabereyiz o zaman.
Berabere kaldık aynen son şey beraber.
Berabere kaldık.
O zaman son
9-9.
Ben de
bir soru söyleyeyim.
Heh.
söyle.
<laughs> Aklımda varmış gibi söyleme.
<laughs> Sonuç olarak kendimi yine de ben eksik hissediyorum birazcık.
Berabereyiz aşkım. Seni döverim ha. Ben de daha az soru bildin.
Hayır şey anlamında geride kaldığım için ikinizde de kaybettiğim için.
Ha, öyleyse
Ha, bu da şey.
<laughs> Ay bu hep cazgırlar ya size. Yemin ediyorum. Aa, ablalarım nelermiş.
neyse, ben kendimi iyi hissettim. Demek ki beraber yaşamasak da tanıyormuşum Ece seni.
Evet.
Ama dedim bak, beraber yaşamakla alakası olmayan
<laughs>
Aynen.
Evet, evet, evet.
sorulardı cidden yani. Neyse 15 gene iyi bildiniz. Ben bu kadar bileceğinizi tahmin etmiyordum.
Aynen. Yine şeyde.
2-3 tane ipucu versek de kabulümdür.
Biraz evet.
Kabulümdür.
O kadar olsun.
Sonuçta.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.